Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve yanımız abi şaka yaptım. Abi şaka yaptım.
Bu ormanın adını çabuk söyle.
Hayır. Hırsız olmaz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ıssız ormanda 100 gün hayatta kalıyoruz.
Evet. Lan Mithat. Adım Mithat demişim.
Benim adım Mithat mı?
Lan Abdü.
Neyse hadi işimi...
Muzam.
Herhalde havaya attığım ok geldi.
<coughs>
Hadi. Arkadaşlar bu arada siz bilmiyorsunuz biz neden bu kadar kasıldığımızı. Çünkü biz video çekmeden önce bu videoyu daha önce de oynamıştık.
Aa, burada birileri var.
O yüzden öyle.
Abi bir yerlerden zombi geliyor.
Hiçbir şey olmaz. Ben gördüm mesela.
Dur dur, ben onu öldürürüm lan. Lan yanlış yere dur.
Hatta arkadaşlar 100 gün 100 aboneye ulaştığımda bu ormanda, bu dünya benim bu arada. Bu ormanda, ıssız ormanda 100 gün hayatta kalacağım. Hem de kiminle?
Allah belanı vermesin.
Kardeşimle, yani arkadaşım.
Hop. Abi böyle zıplasan daha iyi patlattır abi. Sülalemi yaptır abi.
Aa! Öf be.
Hay ben senin gibi var ya. Oh.
Teşekkür ederim Ares.
Rica ederim oğlum. Aha.
Haris Creeper geliyor.
Ben giderim.
Maşallah bugün de ne Creeper çektik üstümüze.
Oh.
Arkadaşlar Haris orada ölürken ben de burada biraz keyif yapacağım. To work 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 work. Şaka yaptım.
Abi şu anda 6 elmam vardı. Hı.
Arkadaşlar bu arada biz video çekmeden önce bu Haris gitti bütün altın elmalarını da boştan yere yedi.
He sen yedin ilk önce.
Az sessiz ol demişler. Al bakalım sen.
Abi ben öldürürdüm ya.
Aynen ya, sen çok öldürüldün.
Abi ya. Neyse ben 2 dakikaya geliyorum.
Arkadaşlar bu arada part part çekeceğiz. Öyle uzun video değil yani. Eğer part 1'in gelmesi için kaç like istiyorsun Haris?
1100 like.
Hayır. O şey, biz şu an küçük bir kanalda olduğumuz için bence 100 like yeter.
Evet arkadaşlar şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kral Türkiye'ye abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve bir de Sigma Türkiye'ye.
Lan abi o.
Dur. Çabuk gizli.
Gizli kelimeyi ver.
Hangi kelimeyi?
Şaka şaka. Pembe kediden çalmayacağız arkadaşlar.
Oğlum pembe kedi zaten bir vahşi ormanda.
Nerede konu?
Arkadaşlar bugün vahşi ormandayız. Hemen bir hayvan.
Haris gel biraz gezinti yapalım.
Abi ben biraz bir şey arayacağım.
Oğlum tırsma, ne olabilir ki?
Aa, aa, aa.
Bu arada Haris yeni kurallar getirdim.
Ne? Öl, öl.
Haris yeni kuralları getirdim. Kılıç kullanmak yasak. Odun kazmak yasak.
Tamam İranur, ben seni seviyorum. Tamam.
Abi benim kaskım kırılmış.
Tamam mı? Saldırı eşyası yapmak yasak. Tamam mı?
Bak benim buralarda olmuş.
Neyse.
Zaten bu kuralları video çekmeden de vardı arkadaşlar.
Paket. Paket var. Abi şunu söyleyeyim mi? Senin bu videona kaç abone istiyorsun?
Senin videon bu.
Ya.
Arkadaşlar buraya 3 tane yatak koyduk. Bir tane elimde kalmıştı. Onu da buraya koydum.
Abi biz şu an 3 tane yatağız. Ah benim cebimde bir şey vardı.
Kapat onu. Evet, kapat onu.
Aa, bam bam bam.
Kapağını açık koyma.
Çabuk o kapıyı aç.
<laughs>
Yoksa ölürsün.
Ne yapacağız abi? Git.
Kapat bence, kapat bence.
Neden?
Şu odunu var ya, gıcırtı zannettim ama. Ha bu arada arkadaşlar, bu dünyada bizden başka kişiler de var. Mesela moblar, gıcırtı, zombi falan filan işte.
Ben yattım.
Ben de yatacağım. Evet şu an yattık arkadaşlar.
Bugün. Evet. Bu arada şunu söyleyeyim mi? Bizim bu arada bu benzinimiz.
Base'imiz biraz çöp olabilir arkadaşlar. Özür dileriz.
Evet. Abi buraya niye kırık taş yaptın oğlum?
Kız sana bırak demedim mi ben?
Evet arkadaşlar.
Şu kapıyı kapatsana.
Dur kapatayım. Dur arkadaşlar özür dilerim. Abi sen şu an ne yapıyorsun? Neredesin? Öldün mü? Şaka yaptım şaka.
Ölmedim oğlum. Buradayım.
Abi buraya niye kırık taş yaptın ya?
Kanka eve baskın geliyor. Haberimiz yok.
Sen var ya sülale biri vallahi senin ananı.
Arkadaşlar özür dileriz.
<laughs> Senin var ya ben.
Arkadaşlar biz savaşa gidiyoruz.
<laughs>
Köprümü de kırmış ya.
Hayır hayır. Onu Creeper yaptı bence. Creeper. Bak gene geliyor.
Yanıyorum.
Az kalsın.
Çok iyi yaptık.
Ben öldürdüm mü? Ben mi öldürdüm?
Bir şeyimiz kırıldı da ne? Benim kaskım az kalmış şarjörü. Lan elinde kemik tutuyor adam.
Adam nasıl kemik tutabiliyor bilmiyorum. Benim. Oh. <laughs> Abi çok kötü, fena saldırıyorlar.
Bu arada silahlarımızı iyi kullanmamız lazım.
Kılıç kullanmak.
Gerekirse hep elle savaşmak lazım.
Ne? Ben kılıç kullanacağım.
Hayır. Yasak biliyorsun.
Lan ben